Dünyanın en büyük otomotiv üreticilerinden GeneralMotors, yaklaşık on yıl aradan sonra Türkiye pazarına geri dönüyor. G M, iki bin on beş yılında Avrupa operasyonlarını yeniden yapılandırma sürecine girerek Türkiye dahil birçok pazardan çekilmişti. Bugün şirket, yeni nesil elektrikli araç stratejisini öne çıkaran bir dönüş planı başlattı. Türkiye'ye dönüş, Tur Oto A Ş distribütörlüğü ile gerçekleşecek. Satışların iki bin yirmi altı yılında başlaması planlanıyor. Bu geri dönüş yalnızca bir satış faaliyeti değil. Türkiye, G M'in bölgesel genişleme planında stratejik bir pazar olarak konumlanıyor. Son yıllarda G M, elektrikli modellerini Avrupa'da sınırlı pazarlarda yeniden tanıtmaya başladı. Özellikle İsviçre, Norveç ve İsveç gibi ülkelerde Cadillac Lyriq modeli satışa sunuldu. Türkiye ise bu geri dönüş dalgasının en büyük ve en kapsamlı pazarı olacak. GeneralMotors, on yıl sonra yeniden Türkiye'de. Satışlar iki bin yirmi altıda başlıyor.